Hepiniz bugünkü basın açıklamamıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Malumunuz son dönemlerde gayrimenkul piyasasında çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Bu sıkıntılarda da meslektaşlarımızın iş yerlerinin kapanışlarına şahit oluyoruz. Bu da bizi çok derinden yaralıyor. Çünkü İzmir Emlakçılar Odası'nın asli görevleri üyelerin menfaatleri, hakları, hukuklarının korunması ve değişen şartlar, yasalar ve zamanlara göre kendini ayarlamasını sağlamaktır. Elimizden geldiğince biz de bir yıldan beri üzerinde çalışmış olduğumuz bir CRM programı ve artı yanında da özel hazırladığımız ciddi eğitimlerle meslektaşlarımızı daha iyi eğitmek ve daha güçlü pozisyonlara getirebilmek için elimizden geleni İzmir Emlakçılar Odası ve İzmir Ticaret Odası olarak beraber üyelerimize elimizden gelen her türlü şeyi yapmaya çalışıyoruz. Evet, şimdi birazdan da size hem görsel olarak da göstereceğim ama programı size anlatmak istiyorum. <clears throat> Bugün biliyorsunuz sarı sayfalar dediğimiz ilan portalları var. Bu ilan portallarına insanlar, meslektaşlarımız ilanlarını veriyorlar. Vatandaşlar da bu konuyla alakalı oraya girip ilan sitelerine bakarak meslektaşlarımla iletişime geçiyorlar. Yani bir nevi bizim bir pazarlama sayfamız. Bu sayfaların bize büyük faydaları vardır. Konuyla alakalı da meslektaşlarımızın işlerini arttırmasıyla alakalı faydası olan bir kuruluşlardır. Asla bunlara karşı değiliz. Ancak bizim şu anda yapmış olduğumuz sistem İzmir'de İzmir Emlakçılar Odası'na 5500 kayıtlı üye var. İzmir Ticaret Odası'na Adnan Bey.
2000'in üstünde.
2000'in üzerinde de İzmir Ticaret Odası'na kayıtlı üyelerimiz var. Toplamda yasal olarak Ticaret Bakanlığı'ndan yetki almış emlakçılar, altını çiziyorum. Ticaret Bakanlığı'nın yetkilendirdiği emlak ofisleri 7500-8000 civarında. Biz bu üyelerin hepsini bir havuzda buluşturmayı planladık. Bu ne demektir? Bir CRM programı, bir yazılım programı. Bizim meslektaşlarımızın en büyük sorunu dostlar, satıcı müşteriyle her türlü sözleşmeyi yaparlar ve yasa gereği yapmak zorundalar. Taşınmaz ticareti kanununa göre. Aynı zamanda da Alıcı müşterilerimiz var. Fakat alıcı müşterilerimizi nedense meslektaşlarım ya ajandalara ya takvim yapraklarına ya ufak ufak kağıtlara yapıp koyarlar ya da bir rüzgardan ya da farklı bir boyutta da bunları kaybederler. Yani bizim için <clears throat> en önemli şey veriyken bu veriyi kendi ellerimizle yok ediyoruz. Sistemde şöyle bir şey hazırladık. İzmir Emlakçılar Odası'nın yasal sitesinde www.izeko.org.tr. Burada hem alıcı müşterilerimizin bilgileri hem satıcı müşterilerimizin bilgileri girilmek suretiyle müşteri bilgileri tarafların kendilerinde kalmak şartıyla elimdeki 10 milyon liralık bir mülkü satıyorum, bunu da havuza atıyorum dediğinizde karşı tarafta da bu az evvel söylediğim 8 bin emlakçının birleşmesiyle oluşan bir havuzda karşı tarafta da muhakkak ki bir alıcı veya bu konuyla ilgili istekli olacaktır. Bunları arka tarafta yapay zeka ile buluşturuyoruz ve kısa sürede ve kısa şartlarda işin programını çözmüş oluyoruz. Yani benim dağ köyünde, özellikle Bergama Kozak Yaylası'nda İzmir'de bir mülk satmak istiyorsa İzmir'deki emlakçıyı aramayacak, sisteme kendisi girip bunu havuza atması yeterli olacak. 8 bin emlakçı bunu görebilecek. Tekrar şunu çok net söylüyorum. En ücra köşedeki, en sokak arasındaki, en dipteki ya da 35. kattaki emlak ofisi de bu havuzdan faydalanmış olacak. Burada amaç neyi destekliyoruz? Bir, bu sitenin desteklenmesi ve ADS doğrulaması Ticaret Bakanlığı tarafından yapıldı. Bu ne demek? Doğrulanmamış ilanı siz oraya kafanıza göre ilan giremiyorsunuz demek. Bu çok önemli dostlar. Zaten bu siteyi biz yıllardan beri düşünüyorduk. Ancak doğrulanmış, doğrulanmamış ilanlarda nasıl bir problem, nasıl bu işin içinden çıkarız dediğimiz noktada tıkanıp kalıyorduk. Bugün Ticaret Bakanlığı'yla İzmir Emlakçılar Odası'nın sitesinin API'leri birleşti. ADS doğrulamayı yaptıktan sonra burada ilan verebilecek meslektaşım. Neyi verecek? Gerçek ilanı verecek. Bu siteye emlakçıların haricinde başka kimse girmeyecek arkadaşlar. Ama benim meslektaşım ben bu ilanı İzmir Emlakçılar Odası'nda yayınlamak istiyorum dediğinde bir tıkla oraya gönderebilecek. Sarı sayfalar internet portallarına üye olduğu portallara da bir tıkla gönderebilecek. Yani hem zamandan kazanmış olacak meslektaşım hem de 8.000 kişilik bir havuzun içerisinde buluşacak.
Bunu zamanla tüm Türkiye'ye yayabileceğimiz bir sistem olduğu için zaten bir yıl süresinin en büyük sıkıntısı oydu. Bir yıl sürdüğümüz süreçte yavaş yavaş il bazında da bu sisteme bunları dahil edebilecek konumdayız. Ama öncelikle İzmir Emlakçılar Odası'nın ve İzmir Ticaret Odası'nın İzmir'deki meslektaşlarımızın Ticaret Bakanlığı'na kayıtlı meslektaşlarımızın, yetki belgesi almış meslektaşlarımızın bu sistemi kullanmasını istiyoruz. Vatandaş için faydası ne? Vatandaş için son derece faydalı bir şey. Anında bakın, müşteri bir emlak ofisine girdi. Bergama Kozak Yaylası'ndaki bir emlak ofisine gitti. Dedi ki Şirinyer'de 3+1 elimde daire var. Bunu satabilir misin? Evet, satarım. Biz İzmir Emlakçılar Odası'nda 8.000 üyenin bulunduğu bir portföydeyiz. Ben bu ilanı buraya attığımda 8.000 emlakçı görecek ve yapay zekada buna bulan müşteri hangi emlakçıdaysa karşıma çıkaracak. İşte meslektaşımın en büyük avantajı bu olacak. Vatandaşın en kısa sürede paraya ulaşabilecek bir durum olacak. Yani o arkadaş İzmir'deki emlakçılara ulaşacak, doğru adama ulaşacak ya da ulaşamayacak. O anda elinde müşterisi olmayan bir meslektaşa ulaşacak ya da satış gecikecek. Ama böyle en kısa zamanda süreci sağlayacağız. Bir önemli konu daha var dostlar. Vergisel boyutta da Ticaret Bakanlığı, vergi daireleri ve Gelir İdaresi Başkanlığı da vergilerin ne şekilde olduğu, ne şekilde alınacağını da çok net görecek. Fakat tabii ki bunların ziyadesinde en önemli ne demiştik? Veri. Yani Alsancak bölgesinde kaç tane daire satılmış? Şimdi bu program uzun süre kullanılmaya başladığında veri birikecek. Siz geldiniz, dediniz ki Gül Sokak'ta oturuyorum, 3+1, 30 senelik bir binam var. Ben bunu 30 milyona satmak istiyorum. Meslektaşım bakacak elindeki verilere, diyecek ki o sokakta 25 milyon üzerinde bina yok, fiyat yok. 20 milyonun altında da yok. Sizin yerinizin içinin özelliklerine bakarak 20 milyonla 25 milyonlar eder diyebileceğimiz gerçek veriler ortaya çıkacak. Bu ne demek? Yani ben sizin yerinize 30'a satıyorum deyip sözleşme alanlar ortadan kalkacak. Kapıdan içeriye giren ben emlakçıyım diyen insanlar ortadan kalkacak. Bakın dün televizyonlarda ne izledik? İşte dolandırıcılık haberleri, emlakçılar deniyor. Bakın emlakçının Ticaret Bakanlığı kaydı var mı yok mu hiç kimse sorgulamıyor. Ve o kişilerin hiçbirinin kaydı yok. Yasal emlakçı değiller. Fakat emlakçı deyince bu dalga bize de vurmuş oluyor. Tamamen bu sistem ortadan kalkacak arkadaşlar. Ve bu Türkiye'de bir ilk. İzmir Emlakçılar Odası Türkiye'nin ilk emlakçılar odasıdır. Bu da ilk bir CRM programıdır. Sadece bu mu? Bu verileri toplayıp işte bu sistem mi? Değil.
Meslektaşım kendini günün şartlarına göre dijitalleşme, pazarlama teknikleri, enneagram programları ve birçok şekildeki eğitimleri de yasal olarak alışverişlerini ve bu konuyla ilgili yapılacak eksikleri varsa eksikleri, fazlalıkları varsa fazlalıklarını tamamlayacak. Bugün bu programın, yani bugünkü sizle kahvaltılı programın akşamı saat 6'da, saat tam 5'te başlayacak. Deniz Baykal Kültür Sitesi'nde 1000 kişilik bir emlakçı kitlesiyle bunun tanıtımını yapacağız. Yarın da İzmir Esnaf Sanatkarları Odalar Birliği Başkanımız Sayın Yalçın Atan'ın tahsis ettiği eğitim salonunda 4. katta ilk eğitimlerimiz başlayacak saat 10'da. Vaktiniz varsa bekleriz. Orada da bir ayrı haber size olabilir. Ama bizim size söylemek istediğimiz, artık meslektaşımız Ticaret Bakanlığı'na kayıtlı, Ticaret Bakanlığı'nın çıkartmış olmuş olduğu taşınmaz ticareti yönetmeliği ve bu yönetmeliğe uygun sözleşmeler ve hepsini toplayacak olduğumuzda eğitimlerle donanımlı, mesleğe emin adımlarla, yüksek çıtalarla yukarıya doğru çıkan bir meslek görüyoruz. Ben hepinize çok teşekkür ederim. İzmir Emlakçılar Odası, odamızın değerli yönetim kurulu üyeleri, denetim kurulu üyeleri, Ticaret Odamızın meclis üyesi, saygıdeğer avukatımız ve diğer sizler de katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Arkamda görmüş olduğunuz İzmir Emlakçılar Odamızın yönetim ve denetim kurulu üyeleri. Önümüzdeki 2026'daki çalışma sisteminde de hep beraber yeni arkadaşlarımızla yola devam edeceğiz. Şu an buradaki arkadaşlarımıza özür dilerim. Devam edeceğiz. Elimizden geldiğince de bu sistemi geliştirip tüm Türkiye'ye yayacağız. Amacımız şu: kimseyle ve hiçbir portalla rekabet etmek değil, sadece meslektaşımı daha iyi bir yere taşımak ve bu sistemde verileri doğru bir şekilde kazanabilmek. 30 yıl, 35 yıl meslekte ömür harcayan arkadaşlarım vefat ediyor ya da mesleği bıraktığında elinde hiçbir şey yok. Burada bu veriler ömür boyu kalacak ve bizim için de çok büyük fayda sağlayacak. Ben hepinize ayrı ayrı katıldığınız için teşekkür ederim. Saygılar sunarım.